Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Kahvaltının Önemi metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmalarında bir sorumuz var. Kahvaltı, sabah kahvaltı yapmadan okula giderseniz sizce gün içerisinde ne gibi sorunlarla karşılaşırsınız? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Basit bir şekilde yazdım. Gün içinde enerji düşüklüğüne neden olarak dikkat dağınıklığına yol açabilir. Ayrıca aç karnına öğrenme ve konsantrasyon sorunlarıyla karşılaşma riskimiz artar diyebilirsiniz. Bütün gece süren açlıktan sonra günün en önemli öğünü sabah kahvaltısıdır. Akşam yemeği ile sabah arasında yaklaşık on iki saatlik bir süre geçmektedir. Bu süre içinde vücut kanseri kandaki besinlerin tümünü kullanır. Bedenimizin düzenli çalışması için kan şekerimizin belirli bir düzeyde olması gerekir. Kahvaltı yapılmadığında kan şekerimiz düşer. Buna bağlı olarak yorgunluk, baş ağrısı, dikkat ve algılama azlığı gibi sıkıntılar yaşanır. Kahvaltıda tüketilmesi gereken besinler. Süt, yumurta, peynir gibi besinler protein yönünden zengin olduklarından kan şekerini düzenleyerek yorgunluk, açlık gibi duyguların önlenmesinde etkili olurlar. Özellikle çocuklar sabah kahvaltılarında bir adet yumurta yemelidir. Vitaminler bakımından zengin olan meyve ve sebzeler, portakal, mandalina, domates, salatalık, maydanoz, biber, havuç ve benzeri kahvaltılarda yer almalıdır. Bu yiyecekler kahvaltıda tüketilen besinlerin vücudumuz için daha da yararlı olmasını sağlarlar. Kahvaltıda besin içeriğinin zengin olması nedeniyle evde yapılan tarhana, yayla, mercimek çorbaları da tüketilebilir. Kahvaltılık tahıl ürünleri de mısır gevreği, yulaf ezmesi ve benzeri kahvaltıda yer alabilir. Ancak bu besinlerin yanında mutlaka süt, sebze ve meyve tüketilmelidir. Vücut ağırlığınız fazla değilse kahvaltınıza pekmez, bal, reçel, marmelat, fındık ezmesi eklenebilir. Yumurta katı pişirilmiş olmalıdır. Bunun için kaynama başladıktan sonra kısık ateşte sekiz on dakika pişirilmesi yeterlidir. Daha uzun süre pişirme yumurtasının, e, yumurtadaki besin ögelerinin kaybına neden olur. Kahvaltıda içilen çay besinlerde bulunan yararlı maddelerin kullanımını azaltır. Bu nedenle çay açık ve limonlu olmalı. Daha çok ıhlamur gibi bitki çayları tercih edilmelidir. Ancak kahvaltıda süt içmek en sağlıklısıdır. Öğünler içinde en önemlisi sabah kahvaltısıdır. Güne istekli başlamada ve elverişli bir biçimde sürdürmede sabah kahvaltısının miktarı ve içeriği büyük önem taşır. Kahvaltıda bir bardak süt içmek, bir adet portakal, domates gibi bir sebze ya da meyve tüketmek güne dinamik ve sağlıklı başlamak açısından atılabilecek en önemli <laughs> adımdır. Evet, uygun kahvaltı örnekleri vermiş. Evet, bir su bardağı süt, bir kibrit kutusu büyüklüğünde beyaz peynir, beş altı adet zeytin, domates, bir iki dilim ekmek vermiş mesela bakın. Bir su bardağı sütle karıştırılmış kahvaltılık tahıl ürünü, bir çay bardağı taze sıkılmış meyve suyu gibi, bir su bardağı süt, bir yumurta, bir dilim reçelli ekmek, bir adet mandalina gibi, bir su bardağı süt, tahin pekmez, dört beş adet ceviz içi, iki dilim ekmek, bir adet havuç örnekleri olduğu gibi.
Evet sevgili öğrencilerim, birinci etkinliğimiz tüm etkinliklerde olduğu gibi anlamını bilmediğimiz kelimeleri tespit edip T D K güncel sözlüğünden bulup sonra kontrol ediyoruz. Düzey kelimesi var. Ee, yani zor olabilecek çoğunu zaten bildiğiniz kelimeler. Bu e, etkinlikte çok zor kelimeler yok. Düzey, durum, seviye gibi bir anlam var. Eğitim seviyemizi, eğitim buraya düzeyimizi, evet şöyle olması lazım, artırmalıyız. Yani düzey, seviye anlamında sevgili öğrencilerim. Marmelat kelimesi var. Kahvaltıda kayısı marmelatı vardı. Bu da sebze meyvelerin biliyorsunuz e, suyunu şekerle yapılan e, bir e, ezme çeşidi. Evet, tercih, hangi tür kitapları tercih edersin, seçersin. Dinamikte hareketli, enerjik gibi bir anlam var. Türkçe öğretmenimiz çok dinamik birisidir diye öğretmeninize jest yapabilirsiniz. Kan şekeri, insanın kanındaki şeker oranı sevgili öğrencilerim. Kan şekerim düştü galiba, başım döndü diyebilirsin. Veya başım döndü, kan şekerim düştü galiba diyebilirsiniz tersten de. Şimdi metinle ilgili sorularımız var. Akşam yemeğini yedikten sonra sabaha kadar geçen sürede vücudumuzda neler olur diyor. Evet, bir vücut kandaki besinlerin tümünü kullanır. Bunu yazalım. İki, protein yönünden zengin besinlerin vücudumuz için yararları nelerdir? Protein yönünden zengin besinler kan şekerini düzenleyerek yorgunluk, açlık gibi duyguların önlenmesinde etkili olurlar. üç. Sebze ve meyve yemenin sağlığımız için önemlidir. Evet, sebze ve meyve, yani bu yiyecekler kahvaltıda tüketilen, tüketilen besinlerin vücudumuz için daha da yararlı olmasını sağlarlar. Çünkü besinlerin emilimine yardımcı oluyorlar. dört. Kahvaltıda içilebilecek en sağlıklı içecek nedir? Neden? Evet, kahvaltıda süt içmek en sağlıklısıdır. Güne dinamik ve sağlıklı başlamak açısından önemlidir. Şu bilgiyi de verebilirsiniz. Ayrıca çay besinlerde bulunan yararlı maddelerin kullanımını azaltır diyebilirsiniz. beş. Siz metinde verilen kahvaltı örneklerinden hangisini seçersiniz? Neden? Bunların hepsi uygun zaten sevgili öğrencilerim. Bir tanesini örnek ben yazdım. Ben birinci kahvaltıyı tercih ederdim. Çünkü protein, süt ve peynir var orada. Evet, sağlıklı yağlardan zeytin var. Lif, ekmek var ve vitamin olarak da domates içerir. Bu seçenek birçok besin içeriğini içerdiği için dengeli ve sağlıklı bir kahvaltıdır diyorum. Sizler de e, yazabilirsiniz veya diğerlerini tercih edebilirsiniz. Metnimizin konusu ve ana fikrine gelince metin neden bahsediyor? Kahvaltı, evet, sağlıklı kahvaltı örnekleri neler ve kahvaltının önemi üzerine bilgilerden bahsediyor. Ana fikrimiz. Ana fikrimiz neydi sevgili öğrencilerim? Her zaman nasihat, öğüt içeriyordu. Kahvaltı vücut için gerekli besinleri almak ve enerji açısından çok önemlidir. Veya kahvaltı En önemli, şöyle yazabilirsiniz, öğündür. Mutlaka yapılmalıdır veya ihmal edilmemelidir. Evet, mutlaka yapılmalıdır. Bunu da ne yapabilirsiniz? Tercih edebilirsiniz. Evet, sizler metinle ilgili üç soru hazırlayın, cevaplarını yazın demiş. Kolay olarak hazırladım. Kahvaltıda çay niçin önerilmiyor? Evet, çünkü besinlerin vücuda alınmasını engelliyor diyebilirsiniz. Kahvaltıda yumurta nasıl pişirilmeli? Evet, kaynama noktasından sonra kısık ateşte beş sekiz on dakika pişirilmeli. Evet, kaynama noktasını biliyorsun. Yani kaynamaya başladıktan sonra diye de buraya yazabilir. Bedenimizin düzenli çalışması için belirli bir düzeyde olması gereken nedir? Evet, neydi? Kan şekerimizin belli bir düzeyde olması gerekir sevgili öğrenciler. Beşinci etkinliğimizde burada bir grafik verilmiş. Günlük tüketmemiz gereken yiyeceklerin oranı aşağıdaki grafikteki gibi olduğunda yeterli ve dengeli besleniyoruz demektir. Grafiği inceleyerek soruları cevaplayınız. Evet, günlük tüketilen yiyecek oranları bakın. Miktarları burada, besin türleri burada. Yani şu yeşil olan neymiş sevgili öğrenciler? Mesela yağ veya şeker içeriği yüksek olanlar. Mavi olanlar et, balık, yumurta, kuru baklagil, süt ürünleri turuncu, sebze meyveler, burada da ekmek ve tahıllar. Yeterli ve dengeli beslenmek için tükettiğimiz besinlerin yüzde kaçı meyve ve sebze olmalıdır? Bakın meyve ve sebzeler neydi sevgili öğrencilerim? Şunlardı. Bakın baktığımızda meyve ve sebzenin oranı kaçmış? Yüzde otuz üç. Buraya yazdım. iki. En çok tüketmemiz gereken yiyecekler nelerdir? Bakın şu dört ile beş zaten. E, ama doyuruculuk açısından öncelikle tahıl ve ekmek sevgili öğrencilerim. Öncelikle bunu yazacaksınız. Sebze, meyve bunu desteklemek için. Yoksa e, sebze meyve ilk tercih değil. İlk tercih her zaman doygunluk hissi olması için, vücudun beslenmesi için ekmek ve tahıl ürünleri, daha sonra sebze meyve. üç. Günlük tüketeceğimiz besinler içinde en az olması gerekenler neler? Şuraya yazdım bakın. Evet, yağ veya şeker içeriği yüksek gıdalar sevgili öğrencilerim. Onlar da bakın nerede? bir numara olduğu için yüzde yedide değil mi? Yani oranını da yazabilirsiniz yüzde yedi diye. Şöyle yüzde yedi yazabilirsiniz. Evet. dört. Tüketeceğimiz besinlerin yüzde kırkının kuru baklagiller olması durumunda yeterli ve dengeli beslenmiş olur muyuz? Hayır. Aynı besinden fazla almak önemli değil. Diğerlerinden de almalıyız diyeceksiniz. Kuru bakliyatın çünkü oranı yüzde on iki olması yeterli. yüzde kırk olmasına gerek yok. Diğerleri de sevgili öğrencilerim ne olmalı? Mesela protein olmalı, sebze meyve olmalı gibi. Evet, altıncı etkinlikte aşağıdaki medya metninin bilgilendirme, olay, yorumlama, eğlendirme, ikna etme ve kültür aktarma amaçlarından hangisi ya da hangileri için hazırlanmış olduğunu yazın diye söylemiş. Bakın burada sağlıkla alakalı okul çağı çocuklarına beslenmenin önemi vurgulanıyor. Öncelikle bakın bilgi veriliyor sevgili öğrencilerim. Yani bilgi verildiği için bilgilendirme bilimsel bir şey çünkü bakın. Çünkü sitemizde ne? Bakın e, H S G M sağlık nokta gov nokta tr Sağlık Bakanlığı'nın sitesi olduğu için öncelikle bakın yeterli ve dengeli beslenme ile ilgili bilgilendirme verilmiş. Bir de bunun ihmal edilmemesi için ayrıntılarla desteklendiği için hem bilgilendirme hem de ikna etmek için yazılmıştır diye ikisini de söyleyeceğiz. Yedinci etkinlik dengeli beslenme konusunda bir araştırma yapınız demiş. E, materyaller, görsel, işitsel buradan alamayacağınız için ben bilgi kısmını buraya yazdım. Dengeli beslenme sağlıklı bir yaşam sürmek için vücudumuzun ihtiyaç duyduğu doğru miktarda besinleri almayı içerir. Araştırmalar dengeli beslenmenin sadece kilo kontrolüne yardımcı olmakla kalmayıp aynı zamanda enerji seviyelerini dengeleme, burası bakın önemli, bağışıklık sistemini güçlendirme, kronik hastalıkları önleme gibi birçok sağlık faydası olduğunu gösteriyor. Yani sağlıklı beslenmek sadece fit olmakla ilgili değil, aynı zamanda kalp sağlığından cilt güzelliğine kadar birçok şeyi olumlu yönde etkiler. Bakın buralarda bitirebilirsiniz. Bu nedenle günlük beslenmemize protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineralleri dengeli bir şekilde almak önemlidir sevgili öğrencilerim. Genel ağı bakın üç beş kaynak birleştirilmiş halde yazabilirsiniz. Sekizinci etkinlikte de evet, kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma. Yani öğretmeniniz sınıfınızda bunu seçecek sevgili öğrencilerim. Evet, beslenme konusunda bilgilendirici bir metin yazacağız. Ben hazırladım. Sizler bunu kendinize göre kullanırsınız. Sağlıklı yaşam için doğru beslenme. Başlığımız bu. Buraya iki paragraf yazdım. Bakın ister bunu tercih edin. E, isterseniz ikisini birden. Sadece ikincisi olmaz. Yani kısa yazmak isteyenler sevgili öğrencilerim ne yapacaklar? Birinci paragrafı alırlar. E, isteyenler ikinci de ekleyebilirler. Beslenme sağlıklı bir yaşam sürmenin temel taşıdır. Her gün vücudumuza enerji sağlamak, organlarımızın doğru şekilde çalışmasını desteklemek ve hastalıklara karşı direncimizi artırmak için doğru besinleri tüketmeliyiz. Protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineral gibi besin ögeleri vücudumuzun ihtiyaç duyduğu temel yapı taşlarıdır. Örneğin protein kas gelişimine yardımcı olurken vitamin ve mineraller bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Dengeli beslenmek sadece fiziksel sağlığımızı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımızı olumlu yönde etkiler. Bu nedenle günlük beslenme alışkanlıklarımızı gözden geçirerek doğru besinleri seçmek ve sağlıklı bir yaşam tarzına adım atmak önemlidir. Bu paragraf sizin için yeterli olacaktır. Bazı öğrencilerimiz bakın uzun deme, demeyecekler için bunu da ekleyebilirsiniz. Beslenme konusundaki doğru tercihler yaşam kalitemizi artırır ve kronik hastalıkların riskini azaltır. İyi bir beslenme alışkanlığı enerji seviyemizi yükseltir, kilo kontrolünü sağlar ve vücut fonksiyonlarımızı destekler. Öğünlerimizi renkli ve çeşitli besinlerle zenginleştirmek, her besin grubundan yeterli miktarda almak bu süreçte önemlidir. Sağlıklı yağları, taze meyve ve sebzeleri, tam tahıllı ürünleri tercih etmek, su içmeye özen göstermek de beslenme konusunda yapılabilecek olumlu adımlardır. Beslenme yaşam boyu devam eden bir süreçtir ve doğru besin seçimleriyle bu süreci yönlendirmek uzun vadede sağlıklı bir hayat sürmemize katkıda bulunur. İster burayı, ister orayı, ister ikisini birden yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Karar size kalmış. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki sayfalara geçtiyseniz lütfen yorumlarda buluşalım. Sizler için hazırlayalım. Evet, iyi tatiller diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.